Etme bulma dünyasıdır bu kantar doğru tartar. Erenlerin sevdasıdır bu kantar doğru tartar. Ayarın bozduğun kantar gün gelir seni tartar. Ayarın bozduğun kantar gün gelir seni tartar. Doğrular berbat olur mu? Zulmeden abad olur mu? Şirinsiz Ferhat olur mu? Bu kantar doğru tartar. Ayarın bozduğun kantar gün gelir seni tartar. Ayarın bozduğun kantar gün gelir seni tartar. Yetimle yoksulu ezme, bir olalım ayrı gezme. Aşkın deryalanlar düzme, bu kantar doğru tartar. Ayarın bozduğun kantar gün gelir seni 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 tartar.